Majko, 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 još te
Adem Bumbulović otuz üç, Cemal Bumbulović otuz, Cevat Bumbulović yirmi üç, Elver Bumbulović yirmi iki, Fikret Bumbulović on dokuz, Hasip Bumbulović altmış iki, Hüseyin Bumbulović otuz beş, İdris Bumbulović otuz altı, İzzet Bumbulović on altı, Yunus Bumbulović altmış iki, Nermin Bumbulović on yedi, Niyaz Bumbulović otuz üç, Şevat Bumbulović on dokuz, Şükriya Bumbulović otuz bir, Zuhto Bumbulović elli iki, Ahmo Buriç kırk iki, Dahmo Buriç otuz dokuz, Edin Buriç on sekiz, Yuso Buriç otuz yedi, Kemo Buriç yirmi dört, Mehmet Buriç otuz, Meho Buriç altmış yedi, Mustafa Buriç otuz bir, Nihat Buriç on dokuz, Niyaz Buriç on yedi, Nuriye Buriç kırk yedi. Yakın tarihimizde Avrupa'nın göbeğinde ve Birleşmiş Milletler'in acizliğiyle yaşanan bu büyük felaket, Srebrenica felaketinin bugün yirmi altıncı yılı. İsimlerini ve yaşlarını okuduğum sekiz bin üç yüz yetmiş iki kişiden sadece yirmi altı can. Dilerim ki insanlık adına, barış adına Srebrenica'da yaşanan Boşnak kırımı asla unutulmasın.
Sestro, sestro, brate, brate, još vas sanjam svake noći. Nema vas, nema vas, nema vas, tražim vas, tražim vas, tražim vas, gdje god krenem.